Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Fortnite event'i başladık şimdi. E, şimdi başladı arkadaşlar, bu benim katıldığım ilk event, aşırı heyecanlıyım. Oha oğlum, şeylerim bug'a girmiş. Abi başladı event, event başladı, event başladı. Um, neden bu kadar şeyiz? Abi oğlum aşırı heyecanlıyım ya. Tamam yükleniyor, tamam yükleniyor, oyun yükleniyor.
All right, everyone, time to choose your disguise. Guards get uniforms, prisoners get handcuffs.
Tamam. Bu ne?
Secure cars only. We are officially
Abi abi. Şu anda hiçbir şey hakkında hiçbir bilgim yok.
All right, let's move.
Ana. Dur ben şu suit'i, suit'i bir giyeyim.
First priority is blending in. Hit the ground running. Don't give anyone a chance to ask questions.
Um, tamam. Abi şu anda ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Hiç kimse, hiç kimseye şans verme falan dedi. Emote atabiliyor muyuz? Ne yapacağız? Ne yapacağız hiçbir fikrim yok abi ya. Um, abi. Şuraya git diyor galiba. Allah. Ne oluyor be?
Focus on the generators emitting bright blue light. Take those down and we're in business.
Şunu kıracağız galiba. A- arkadaşlar dediğim gibi hiçbir bilgim yok şu anlık. Bir yere gidiyorlar. Nereye gidiyoruz?
Where's the power
Allah. Aha. Tamam artık artık rahatım. Artık rahatım arkadaşlar. Artık çözdük sayılır. Tamam kır kır. Abi skinler değişti, inanamıyorum. Allah ne oluyor? Beni bekleyin lan. Arkadaşlar açıkçası ben çok heyecanlıyım.
We'll rendezvous at the armory.
Copy that.
Oğlum bu kız niye şey giymemiş? Ha, o şeyi almış. Tamam. Abi of of. Keşke babam da burada olsa. Ailem şu anda dışarıda, babam burada olsa aşırı güzel olurdu ya. Oğlum. Ne oluyor oğlum, niye oyuncu? Bu arada arkadaşlar katılım çok az olmuş ve e, bir sürü sızdırmalar yaptım. Selam kardeşler. Oğlum.
I don't know about you, but I'm taking this helmet off. Looks like we all made it.
Arkadaşlar sonraki sezondaki yerleri ben sızdırdım. Haberiniz olsun, geliyorsunuz değil mi oğlum? Oğlum. Oğlum. Yürü gidelim. Aa dur lan, bu N P C.
Good to see you, Jones.
Aa bende bu karakter var.
Good to see you too.
Huh. Looks like they've been looting the island.
Lama ne alaka burada?
Is that a rift to go?
Ah, classic. Those have not been tested in space, so
Oğlum niye Mickey emotları atıyorlar?
shake.
Allah.
I'm sure it's fine.
Oğlum insanlar orayı nasıl geçti?
Let's move.
Ben anlamadım.
We've got weapons here. Make sure you're stocked up.
Tamam, weapon aldık. Tamam, ben bunu kullanacağım. Abi oğlum çok heyecanlıyım. Açın lan kapıyı. Oğlum iyi de şeylerim niye gözükmüyor? Allah. Ha patlatacağız mı bir şeyleri? Oğlum ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok benim. Acele acele girdim zaten. Oğlum dur lan. Bunlar pompalı mı? Ha blaster bunlar.
All right, people. Back to stealth mode.
Hiçbir halt anlamadım. Allah ne oldu ha? Oğlum aşırı heyecanlıyım. Patlatın patlatın. Ortalığı kaybetmeyeyim. İnsanları kaybetmeyeyim ben. Abi ben şu botu ve oradaki değişik renkli bir tanesi kim? Ha. Şu an şuradaki renkli adamı kaybetmeyeyim yeter benim için. Abi oğlum bunun video alabildiğime bile çok şükür ediyorum. Bu adam büyük ihtimalle eski bir oyuncu. Eski oyuncu karakteri galiba bu. Bilmiyorum ya. Yani ben yeni bir oyuncuyum da.
Take down the big guns and give the ships a fighting chance.
Ee, Chapter altı sezon birde geldim de ben. Oğlum.
Öl öl. Ha bu adam bizden mi? Nasıl geçtin lan?
How much longer, Jones?
Gel lan buraya.
Almost there.
Dur lan, eğilme şekli mi değişti? Ne oluyor, hiçbir şey anlamadım. Ha bunlar da mı oyuncu?
Lose our disguises.
Abi hiçbir şey bilmiyorum şu anda.
We need to locate the main control panel.
Gir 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 gir.
Got it. Protective panels are
Dur lan, niye benim silahım değişti?
And I think that
Allah! Oo. Şunların... Oha oha. Ne oluyor?
With everything you've got.
and
Niye tırmanamıyor? Siz nasıl oraya çıktınız? Ha, merdiven varmış. Abi aşırı heyecanlıyım. Üf. Önceden fotoğraflarımı iyi ki temizlemişim. Oğlum. Abi. Abi. Ne oldu şimdi? Abi sizi bırakmayacağım ben. Oğlum. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ekranı tam... Ne oluyor? Oh.
keep in the clear.
<gasps> Arkadaşlar filmde bu sahne vardı. Filmde bu sahne var, hatırlıyorum.
You don't need
Filmdeki sahne gerçekleşti. Filmde olabildiğince fazla sıkın ne varsa sıkın diyordu bu kısımda.
one shot, right?
Look mu ne? Look diyordu galiba.
I got a bad feeling about this.
Buradan çıkabiliyoruz mu? Çıkalım. Lan.
We gotta go. Now!
Nereye gidiyoruz? Ha, oraya gidiyoruz. Şu anda ne oluyor hiçbir fikrim yok ama o sahneyi yüzde yüz hatırlıyorum. Koş koş koş. Abi bir şey çalıyor. Demek ki kötü şeyler olacak. Demek ki kötü şeyler olacak abi. Bir şeyler çalıyor. Ne olacak bilmiyorum. Filmde de çok hatırlamıyorum. Anakin mi ne? Onlar e, içerideki bu ölüm yıldızının kalbini patlatıyordu. Öyle bir şey oluyordu. Şimdi spoiler vermeyeyim ama. Allah oğlum, dünyalar yıkılıyor. Bu ne?
Right behind you.